Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Tüm yarışsever abilerime, arkadaşlarıma, dostlarıma Adana'dan sevgi ve selamlar. 3 Ağustos'ta Salı günü Ankara'da tek altılı program var. Bu tek altılı programda yaklaşık bir tek üzerinden 40 liraya bir şablon çıkardım arkadaşlar. Şablonu daha da aşağıya çekemedim, daraltamadım. Kısamadım da safkanları. O yüzden dediğim gibi bir tekli 40 liralık şablon oluşturduk. İnşallah başarılı oluruz. Yarışlar zorlu. Zorlu olduğu kadar da en azından para vermeye müsait. Bakacağız nereye ilerleyebiliriz, nasıl yol yürüyebiliriz. Onun mücadelesini vereceğiz arkadaşlar. Şimdi 3 Ağustos'ta Salı günü Ankara'da günün ilk ayağı arkadaşlar 1500 metre kum 4 yaşlı Arap dişilere ait handikap 16 bir yarış. Ben burada İstanbul'dan mükemmel galop getiren arkadaşlar, çok dereceli galopları olan ve önde kaçak bir safkan 9 numaralı Manas'ın anasını kafa atı olarak veriyorum arkadaşlar. 9 numaralı Manas'ın anası benim kafa atım. Rakibi Ankara Kabakum galopları mükemmel olan 8 numaralı Gökçe Kız arkadaşlar. Son galobunda potaya çok diri, çok canlı girdi. Elde çok rahat girdi arkadaşlar. 8 numaralı Gökçe Kız, 9 numaralı Manas'ın anasının ilk rakibi. Sonrasında 3 numaralı Dalgalı Yele, Ekürülü 10 numaralı Şafak Şahane, 7 numaralı Gökböri. Gökbörü'nün de mükemmel galopları var arkadaşlar. Ve İzmir'den süper galoplar getiren, gerçekten işlerini çok beğendiğim 6 numaralı Uçan Yumak. Sonrasında hem handikap puanı yüksek hem de kalitesi olduğuna inandığım arkadaşlar 1 numaralı Boyacı'nın Aşkı. Tekrar ediyorum, 9 numaralı Manas'ın anası, İstanbul galopları çok dereceli mükemmel kafa atım. 8 numaralı Gökçe Kız rakibi, 3 numaralı Dalgalı Yele, 10 numaralı Şafak Şahane Ekürülü, 7 numaralı Gökböri, 6 numaralı Uçan Yumak ve 1 numaralı arkadaşlar Boyacı'nın Aşkı. Şimdi günün ikinci ayağı 1300 çim 3 yaş Arapların şartlı bir yarışı. Bu yarışta hem dişi hem erkeklerin koşacağı bir yarış arkadaşlar. Ankara'da Kabakum galoplarını mükemmel bulduğum son galobunda da arkadaşlar elde çok rahattı. 3 numaralı Baş Kasap benim favorim arkadaşlar. Rakibi yine Ankara'da çok güzel tertemiz galopları olan 1 numaralı Altaylı ve İzmir'den mükemmel derecede galoplar getiren arkadaşlar bir Koşan Efe Tayı. 4 numaralı Bütün Fırtınası arkadaşlar. Özellikle 1000'i 1.10, 400'ünü 27, 1000'i 1.10, 400'ünü 28 galoplar getirdi. 600'ünü 40, 400'ünü 26 galoplar getirdi İzmir'den arkadaşlar. Çok farklı bir yarış koşabilir bu çimde. 4 numaralı Bütün Fırtınası arkadaşlar. Yani günün ikinci ayağı 3, 1, 4 olarak yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi günün üçüncü ayağında 1400 çim 3 yaşlı İngilizlerin dişilere ait şartlı 4 bir yarışı var. Ben burada arkadaşlar tereddütsüz 2 numaralı Harmony Granger'ı banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Benim altılımın genel programda net bankosu arkadaşlar. Günün 3. ayağında 2 numaralı Harmony Granger arkadaşlar.
Günün 4. ayağında 1400 çim 3 yaşlı Arapların şartlı 4 yarışı var. Arkadaşlar burada 3 numaralı Kızılok ve 1 numaralı Bilirhan benim sıralamam. Tekrar ediyorum. 3 numaralı Kızılok, Gökhan Kocakaya ve 1 numaralı Bilirhan benim burada Vedat Abiş'le sıralamam. Şöyle bir durum var. Arkadaşlar Gökhan Kocakaya son yarışında Bilirhan'a bindi. Bilirhan'dan inip Kızılok'a binmiş. Bu şu şekilde algılanmasın. Yani Bilirhan'dan inip Kızılok'a binmesi Kızılok'un Bilirhan'dan çok iyi bir safkan olduğunu göstergesi değil. Kızılok da mükemmel bir safkan. Bilirhan da mükemmel bir safkan. Şöyle bir durum olabilir. Özellikle Bilirhan'ın ilgilileri safkanlarını aprantiye vermişler Vedat Abiş'e. Ve apranti kilo indiriminden faydalanmışlar. Aralarında bir 3 kiloluk fark var. Bir tanesi 54 kiloya koşacak 1 numaralı Bilirhan. Bir diğeri de 57 kiloya koşacak arkadaşlar şartlı yarışta 3 numaralı Kızılok. Yani Gökhan Kocakaya'nın birden inip 3'e binmesi tamamen 3'ün çok bir numaradan çok mükemmel bir safkan olduğunun göstergesi değil. Tamamen 1 numaralı Bilirhan'ın ilgilerinin apranti kilo indirimine gidip aprantiye yönelmesi. Bu durumda tabii ki Bilirhan bir avantajla koşacak. 3 kilogramlık bisiklet avantajıyla koşacak arkadaşlar. Bu da bir avantaj tabii. O yüzden günün 4. ayağında 3 numaralı Kızılok ve 1 numaralı Bilirhan'ı yan yana yazdırıyorum arkadaşlar. Şimdi günün 5. ayağında 1600 kum şartlı 4, 4 ve yukarı yaşlı Arapların bir yarışı var. Ben burada arkadaşlar özellikle son yarışından hariç bir önceki yarışında kısa vade 8'de 1500 koşan ve 1.46 gösteren Altuhan'ı favori olarak görüyorum. Rakibi öncelikle uzun zaman sonra yarış gören ve müsait kilolu kaliteli bir safkan arkadaşlar. 9 numaralı Unzen. Sonrasında kariyeri bu safkanların çok üstünde olan, hiç galop yapmamış. Yani galoplarına da rastlamadım ama kalitesi malum. Dinçlik yarışı yapabilir arkadaşlar. 6 numaralı Artuklu. Jockey Mücahit Bayır daha önce kendisini tanıyan, kendisini getirmiş olan bir safkan birçok yarışta. Arkadaşlar Artuklu'nun 6 numaralı Artuklu'nun pek galobunu görmedim, rastlamadım ama mutlaka bir yerlerde bir çalışmışlığı, bir galop yapmışlığı vardır. Yoksa neden jokey'e versinler? İlgilileri apranti kilo indiriminden faydalanmak için aprantiye de verebilirlerdi. Ama direkt jokey'e vermişler. Kendisini tanıyan jokey'e vermişler. O yüzden arkadaşlar Artuklu'ya da bir çarpı atacağız. En azından dinçlik yarışı yapabilir. Yani günün 5. ayağını 2 numaralı Altuhan, 9 numaralı Unzen ve 6 numaralı Artuklu üzerinden yazdım. Burayı da geçelim arkadaşlar. Günün son ayağı 1200 çim 3 yaşlı İngilizlerin handikap 14 dişilerin bir yarışı. Arkadaşlar yarış 1200 çim ama Ankara'da 1400 çimde özellikle 1.23'ü gösteren 2 numaralı Neptün benim favorim. Bu yarış içerisinde, bu rakipler içerisinde 2 numaralı Neptün gibi 1400 çimde Ankara'da 1.23 gösteren safkan yok. Yarış 1200 metre, 200 metre kısa. Ben Neptün'ün hem galoplarını hem son yarışındaki Güzel performansını beğenerek sizlere kafa atı olarak öneriyorum Neptün'ü. Rakipleri de son meydan yarışını beğendiğim 9 numaralı Labreza. Özellikle son 1000 galobunda 1000'i 1.02, 400'ünü 24'e indiren, son galobunda da 636, 400'ünü 24'ü çok rahat gösteren arkadaşlar 4 numaralı Şanlara. Özellikle bu safkanı yazın arkadaşlar. İhmal etmeyin. Kupon yırttırabilir arkadaşlar. 4 numaralı Şanlara 1000'i 1.02, 400'ünü 24 galobu. Sonrasında da 636, 400'ünü 24 gösterdiği galobuyla bu yarışa çok hazır arkadaşlar. 4 numaralı Şanlara. Son atımızda 1 numaralı Kenduit arkadaşlar. Tekrar ediyorum son ayağı. 2 numaralı Neptün, 9 numaralı Labreza, 4 numaralı Şanlara ve 1 numaralı Kenduit. Şimdi arkadaşlar az önce söyledim. Şablonumuz 40 lira. Bir tek üzerinden ve tekimiz günün 4. ayağında 2 numaralı Harmony Granger. Genel program çerçevesinde benim altılımın net bankosu arkadaşlar. Günün 3. ayağındaki 2 numaralı Harmony Granger. Şimdi dediğim gibi eğer farklı tekiniz varsa kullanın arkadaşlar. Şablonunuzu oluşturun. Benim şablonumu oynamak istiyorsanız, tekime güveniyorsanız, istediğiniz gibi bütçeniz dahilinde şablonu genişletebilirsiniz. Eğer gözümüzden kaçan safkanlar varsa her ayağa bakın. Yazmaya bakın. O gözümden kaçan safkanı sizler şablonunuzda barındırın. Bunun dışında dediğim gibi kendi tekiniz varsa mutlaka arkadaşlar tekinizi de şablonunuza uyarlayın arkadaşlar. Tabii her zaman söylüyorum, bu uyarıyı da yapıyorum. Kesinlikle bütçenizi zorlamayın, cebinizi delmenin bir gereği yok arkadaşlar. Ölçülü oynayalım, ekonomik koşullarımızı bilerek oynayalım. Şimdi şöyle başlayalım. Günün özür dilerim. 3. ayağında 2 numaralı Harmony Granger neden tekimiz? Arkadaşlar özellikle Harmony Granger yarış hayatına önce 1100 kum şartlı bir yarışla başladı ama o yarışını koşmadı arkadaşlar. Yarıştan çıkarıldı. Şartlı bir yarıştan sonra mecburiyetten ikinci koştuğu yarış kum değil de çim yarışı oldu. Ve ortaya 1000 metrede 57-80'lerde kazandığı bir yarış çıktı. Bir meydan yarıştı arkadaşlar. Ballı kaymaklıyı geçti arkadaşlar. Bakın 1100 kumda şartlı bir de yarıştan çıkarılıyor. Koşturulmuyor. Daha sonra ilk çıktığı çim yarışında 1000 metrede 57'lere çok rahat gösteriyor arkadaşlar. Bir dişi olmasına rağmen yani 1000'de Ankara'da 57-81 koşmak ve ballı kaymaklıya geçmek gerçekten müthiş bir başarı arkadaşlar. Sonrasında da yine bir Papa Claim temsilcisi Forlorn'a geçildi arkadaşlar. Şartla 5 yarışta. Yani meydan yarıştan çıkıyor. 1000'i 57 yarışıyla direkt şartla 5 yarış koşuyor arkadaşlar. Kaç, kaç kademe yüksek yarış koşuyor. Forlorn'a geçiliyor arkadaşlar. Çok hazır, çok mükemmel bir safkan olan Forlorn'a geçiliyor arkadaşlar. Özellikle bakın bu Forlorn ve Ballı Kaymaklı geçen haftalarda İstanbul'da Grup 3 yarış koştular arkadaşlar. Onlar hedeflerini geliştirdiler. Grup 3'e kadar gittiler. En azından Harmony Granger'ın bir ballı kaymaklığı geçmişliği var arkadaşlar. Ben Bu yarışta, şart 4 yarışta bu rakiplerini sürklase edeceğini düşünüyorum. Şunu da söylüyorum bakın. Son 800'ünü 48, 400'ünü 23 galobunu arkadaşlar mükemmel buldum. Harmony Granger bu yarışa mükemmel galoplarla geldi arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Son 800'ünü 48 yaptığı galobun 400'ünü 23'e kadar çok rahat indirdi arkadaşlar. Harmony Granger benim net bu altılı programında bankom ve favorim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim, bir durum var arkadaşlar. Günün dördüncü ayağında özellikle 1400 çimde 3 yaşlı Arapların şart 4 yarışı var. Ben size Kızılok ve Bilirhan'dan bahsetmiştim. Arkadaşlar Bilirhan apranti kilo indiriminde. Rakip 3 numaralı Kızılok. Bu iki safkanın dışında eğer at tutuyorsanız, tuttuğunuz safkan varsa mutlaka yazın arkadaşlar. Ama ben yarışın ikisi arasında cereyan edeceğini düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar çok fazla da şablonu genişletmenin bir gereği yok. Çok fazla cebimizi delmenin bir gereği yok. Bizim oyunumuz bu, şablonumuz bu. Altılımızın genel teki, bankosu günün 3. ayağında koşacak olan 2 numaralı Harmony Granger arkadaşlar. Videoyu burada sonlandıralım. Ben tüm yarışsever arkadaşlarıma, abilerime, dostlarıma salı günkü yarışlarda başarılar diliyorum. Bahtınız, gönlünüz açık olsun. İlerleyen videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.